Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Felsefe tarihinin sekizinci soru bankamızın seksen altıncı testinin çözümlerinde sizlerle beraberiz. Hemen ilk sorumuza bir bakalım. Bu parçada Cicero aşağıdaki yargılardan hangisini esas alarak bu eleştiri yapmıştır? Orta Çağ'da Romalılar, Yunanlar gibi felsefi anlamda büyük başarılar sağlayamamışlardır. Hayattan zevk almak ve rahat bir yaşam sağlayacak yatırımlara yönelmişlerdir. Cicero bu durumu çok şükür Romalılar Yunanlar gibi faydasız işler peşinde koşmamıştır diye açıklamıştır. Cicero aşağıdaki yargılardan hangisini esas alarak bu eleştiri yapmıştır? Roma kültürünün daha gelişmiş olduğunu varsayarak, insanlara rahat yaşam haklarını temel haklarından olduğunu varsayarak, felsefe ve sanatın pratik anlamda yarar sağlamayacağı düşüncesine dayanarak, evet dikkat et, diyor ki çok şükür Romalılar Yunanlar gibi faydasız işler peşinde koşmamıştır. Yani burada felsefe ve sanatı pratik anlamda yarar sağlamayan bir alan olarak görmüştür. Bu da bizi Ceyhan cevabına götürmüştür. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Orta Çağ toplumları feodal ve teorik yapılanma sergilediğinden bu dönemde felsefe dine dayalı bir içerik kazanmış ve akıl ile vahiy uzlaştırmaya çalışmıştır. Sanayi devrimi sonrasında toplumsal yaşamda farklılıklar oluşmuş ve buna bağlı olarak bilimsel çalışmalar önem kazanmış ve felsefenin gündemine insanlar arası ilişkiler ve bilimsel anlayışlar girmiştir. Şimdi bak ne olmuş? Felsefe içinde bulunduğu toplumun yaşadığı her şeyden, yani o toplumun tarihinden, özelliklerinden etkilenmiştir. Ki zaten felsefenin önemli özelliği içinde bulunduğu toplumun yapısından ne yapabilmesi? Etkilenebilmesidir. Bu da bizi Edirne cevabına götürecektir. Bu durumda Orta Çağ felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Orta Çağ düşüncesine skolastik felsefe denir. Skolastiğin temel sorunu ve amacı dinin ilkeleri ile aklı uzlaştırmaktır. Belli sınırlar ve ilkeler arasında düşünmektir. Evet, bak ne yapıyor? Dinin ilkeleri ile aklın ilkelerini uzlaştırmaya çalışıyor. Özellikle Hristiyanlığı korumak ve geliştirmek üzerine bir tema elde ediyor. Dolayısıyla belli sınırlar ve ilkeler üzerinde düşünmüş ve dogmatik bir yapı sergilemiştir.
Buna göre Plotinos'un varlık anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Plotinos'a göre şeyler Tanrı'dan, ışık kaynağı olan güneşten nasıl yayılıyorsa öyle çıkıp yayılır. Tanrı var olan her şeyin kaynağıdır. Nasıl ki ışık güneşe eş değilse şeyler de Tanrı'ya eş değildir. Şimdi bak, Platon'un varlık anlayışı, Plotinos'un varlık anlayışı nasıl idealist bir görüş olarak tanımlanır? İdealist görüş aslında Platon'un görüşleriyle ilişki. Çünkü Platon idealizmin kurucusu biliyorsunuz. Dolayısıyla Plotinos'un görüşü de idealist bir görüş olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı Adana. Bu parçada boşluğa gelmesi gereken soru aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? İlk çağ felsefesinin erken dönemlerinde filozofların öncelikli sorusu ilk maddenin ne olduğuydu. Thales, Anaximandros, Anaximenes ve diğer başka düşünürler bu sorunun cevabı olarak doğada gözlemlenebilen farklı maddeleri görüp temellendirmelerini bu cevaplar üzerinden yaptılar. Temelde her birinin cevaplamaya çalıştığı soruysa şuydu. Bak bu parçada bak varlığın ilk nedeni neyle ilgili çalışıyorlar? Aslında arke ile ilgili çalışıyorlar. Dolayısıyla burada soru ne? Öz, varlığın özü. Kimine göre ateş, kimine göre su, kimine göre hava, kimi daha pluralist, çoğulcu bakıyor. Ama hepsinin ana noktası ne üzerine kurulu? Varlığın özü nedir? Cevap Ceyhan. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Tanrı evrenden ayrı ve aşkın değildir. Tanrı doğanın kendisi ya da doğal düzenin bir yönüdür. Evrendeki tüm güçler Tanrı'nın kendisini oluşturur. Bak bu panteist bir görüş. Bu panteist bir görüş. Dolayısıyla burada savunulan görüş panteizmde Tanrı ve doğa nedir? Aynıdır. Panenteist bunu eleştirir ama panteizme göre Tanrı ve doğa özdeştir. Bu da bizi hangi cevaba götürür? Bursa cevabına götürür. Buna göre İbn Rüşd'ün düşüncelerinden hangilerini savunması beklenmez? İbn Rüşd hayatı boyunca Aristoteles'in eserlerini çevirip yorumlarken bir yandan da felsefeyi geleneksel İslam'ın ağır hücumlarına karşı korumaya çalışmıştır. Şimdi hangisini savunması beklenmez? Akıl inanç karşısında acizdir. Bir kere bunu savunması mümkün değil. Felsefe dinin yararlanabileceği bir alandır. Evet.
Felsefenin öğretileri dinin öğretilerine aykırı değildir. Bak diyor ki felsefeyi geleneksel İslam'ın ağır hücumlarına karşı korumaya çalışmıştır diyor. Dolayısıyla burada ne beklenmez? Adana akıl inanç karşısında acizdir kabul etmez. Tam tersi aklı felsefeyi inanç sistemine karşı ne yapmaya çalışmıştır? Korumaya çalışmıştır. Buna göre özelliklerinden hangileri tasavvuf felsefesine uygundur? Tasavvuf dinin doğrudan içsel yaşantılarla kavranmasını ve bunun içinde ruhsal eğitimin gerekliliğini savunan bir görüştür. Buna göre dini yorumlamada akıl esastır. Şimdi hayır, tasavvuf bunu kabul etmiyor. Dini hakikatlere kalple ulaşılabileceğini savunur. Evet. İnsana sadece insan olduğu için saygı duyar. Evet. iki ve üç numaralı görüş tasavvufi görüşe uygundur. Bu da bizi Denizli cevabına götürecektir. Bu parçaya göre skolastik felsefenin temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Skolastik felsefe içerik olarak tamamen dinsel niteliktedir. Herhangi bir konuda yeni bir şey üretmemiştir. Konusu bütünüyle Hristiyan dogmasıdır. Skolastik felsefe evrene dair tüm konuları dini açıdan ele almıştır. Bak, temel özelliği nedir? Çok net, her şeyi neyle açıklamaya çalışıyor? Dinle açıklamaya çalışıyor. Ve dolayısıyla dogmatik bir tavır sergiliyor. Dolayısıyla değişime kapalı. O zaman sorumuzun doğru cevabı somut olayların hepsini neyle açıklaması? Dinle açıklaması. Bu da bizi Bursa cevabına götürür. Gazali bu görüşleriyle bilgi felsefesinin aşağıdaki akımlarından hangisini temsil etmektedir? Şurada yakalaman lazım aslında. Gazali Bergson'la beraber entüisyonist bir görüş ortaya atmıştır. Yani sezgicilik. Ortaya koyduğu kavramda kalp gözü kavramıdır. E dolayısıyla dikkat et, sezgi yoluyla der. Bu da bize hangi cevabı götürür? Sezgiciliğe götürür sevgili gençler. Yani burada deneycilik, empirizm, faydacılık, pragmatizm, olguculuk, pozitivizm, akılcılık, rasyonalizm ama Bergson ve özellikle Gazali entüisyonist görüşün önemli temsilcileridir.
Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi nominalistlerin görüşüne uygundur? Nominalistlerin görüşüne uygundur. Orta Çağ boyunca skolastiklerle nomistler arasında düşünsel açıdan bir çatışma yaşanmıştır. Skolastikçiler akıl yoluyla zihinde oluşan tümel kavramlara öncelik verip bunları tek gerçek görürken nominalistler tümel kavramların objektif gerçekliği olmadığını, gerçek olanın tekil nesneler olduğunu ileri sürmektedir. Bak, yani nominalistler tümelliği, bütüncülüğü reddedip tekilliğe gidiyor. Doğru mu? Buna bakacağız. Gerçek olan tek, kedi, kuş ve dünya. Evet, bitti. D seçeneği çoğulculuğu değil, tekilliği savunduğu için nominalistlerin görüşü tekilcilikle uygundur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneğidir. Bu parçada görüşleri verilen filozof ve ait olduğu felsefi ekol aşağıdakilerden hangisidir? Duyumlarımız durmadan değişen ve içinde birçok varlığın bulunduğu bir dünyayı tanıtır. Ama değişen ve çokluk gösteren bu dünya aslında bir hayaldir. Asıl varlık ne ortaya çıkan ne de yok olup giden bir şeydir. Değişikliğe uğramaz ve sınırı yoktur. Bu varlığa bir ya da bir olan denir. Bunun bu varlık dışında bir varlık yoktur. Şimdi bak, burada asıl varlıkla ilgili bir ifade kullanılıyor. Bu asıl varlıkla ifade nerede geçer? Parmenides'te geçer. Parmenides ve Elea okulu bu görüşü savunur. Sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Evet sevgili gençler, felsefe tarihinin sekizinci testinin çözümlerini de tamamladık. Artık son iki testimiz, hemen dokuzuncu testimize doğru bir yol alalım.